Arkadaşlar biz bunları kutudan çıkardık. Bu Lucky'yi de Spirit'in üstüne oturtturduk. Şimdi size bunların eklemlerini göstereceğiz.
Evet.
Hadi bakalım gösterelim. Çıkaralım onu buradan. Arkadaşlar Lucky'nin gördüğünüz gibi bacak eklemleri var. Ata oturmasını kolaylaştıran eklemler bu. Gördüğünüz gibi arkaya ve öne doğru hareket edebiliyor bacakları. Spirit'in ise kafası oldukça güzel hareket ediyor. Gördüğünüz gibi havaya da kalkabiliyor. Yana da gidebiliyor. Aşağı da gidebiliyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Diyecektim ki bir şeyi unutmuşuz. Gördüğünüz gibi kutudan çıkan elmalarımız. Muhtemelen atımız için. Çantamız var bir tane. Bu da muhtemelen kız için. Ve bir tarak. Bu da at tarağına benziyor. Çünkü üstünde nal işareti var ama kız da tarayabilir kendi saçını. Kutudan çıkan eşyalar böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. İyi günler.